Grafikleri verilen fonksiyonlardan hangileri gerçek sayılar kümesinde birebir değildir denmiş arkadaşlar. Birebir fonksiyon neydi? Şöyle hayal edelim kümeler içerisinde. Mesela şöyle değerler vereyim. A, B ve C olsun. Burada da bir, iki, üç ve dört var. Bak. A bire, B ikiye, C üçe, yani her bir elemanın görüntüsü farklıysa biz bunlara birebir fonksiyon diyorduk. Birincisinde. Diyelim ki eksi bir yazdım. Şurası üç olsun, kabul ederim. E, eksi bir yazdım, üç geldi. Diyelim ki dört yazdım, üç geldi. E, zaten birincinin sabit fonksiyon olduğunu biliyorsun. E, sabit fonksiyona birebirlikten bahsedebilir miyim? Hayır, bahsedemem. O zaman birinci öncül yanlıştır. Birinci öncül yanlış. Bakın Edirne ve Bursa gider değil mi? Birebir değildir diyor. A, A birebir değil. Yani birinci öncül birebir değil. Şimdi buraya baktım mesela değerler seçim seçim. Bakın yatay doğru testi de yaptım. Ne geliyor? Farklı değerler geliyor. O zaman iki nedir? Birebirdir. Buraya bakalım. Şimdi arkadaşlar üçüncüde bakın yatay doğru testi yaptım ama iki noktada kesiyor değil mi? Bakın şimdi mesela bu x'in şu tarafını eksi iki olarak düşünelim. E, f sıfır nedir? X'e sıfır bıraktığımda y'si sıfır. E, fx, f eksi iki nedir? sıfır. Neden? Çünkü x ekseni üzerine geçen doğrunun y'si sıfırdır. E ne olmuş oldu o zaman? E, f sıfır hem sıfıra hem de eksi ikiye gidiyorsa birebir değildir. Üçüncü öncülde yanlış. Bakın bir yanlış, üç yanlış. Adana gitti. Ceyhan'da gitti. Cevap Denizli geldi. Neden Denizli bakalım. Mesela eksi üç bıraktığımda diyelim dört geliyorsa e, eksi iki bıraktığımda eksi bir, sıfır bıraktığımda da yine ne gelecek? E, dört gelecek. Ne olmuş oldu o zaman? Yani mesela f eksi bir de dörttür diyelim ki. E, f sıfır da dörttür diyelim. Hatta daha fazla değerlerde yazılabilir. Ben kafamızı canlansın diye yazdım. E ne olmuş oldu? Birebir midir? E değildir hocam. E, cevap Denizli. Denizli'ye ve Diyarbakır'a.